Türpenk otu, Anadolu'nun kırsal bölgelerinde yetişen ve halk arasında yabani roka ya da yabani roket olarak anılan şifalı bir bitkidir. Genellikle bozkır ve çalılık alanlarda, Nisan ve Mayıs aylarında çiçek açar. İnce yapraklı, narin görünümlü bu bitki, hoş kokulu çiçekleri ve aromatik yapısıyla dikkat çeker. Geleneksel olarak hem taze hem de kurutulmuş halde değerlendirilir. Türpenk otunun en bilinen özelliği sindirim sistemine iyi gelmesi ve gaz giderici etkisidir. Ayrıca iştah açıcı ve hafif terletici olarak da kullanılır. Bazı yörelerde soğuk algınlığı, boğaz ağrısı ve öksürük için de çayı hazırlanır. Hoş aroması nedeniyle salatalarda, çorbalarda, et yemekleri, omlet, pizza ve pesto sos yapmak için, ayrıca baharat karışımlarında aroma verici olarak kullanılır. Doğal ortamdan toplanan türpenk, güneşten uzak ve gölgede kurutularak saklanır. Böylece hem kokusu hem de şifalı etkisi uzun süre korunur. Geleneksel Anadolu mutfağında ve bitkisel tedavi uygulamalarında yüzyıllardır değer verilen bir bitkidir. BioGO ile sağlıklı yarınlara.